Kıymetli hocam, bir diğer soruda sağlıkla alakalı. Domuzdan elde edilen kalp kapakçığının insana takılmasına dinen bir sorun var mıdır?
Şimdi yani burada tıp olarak, yani şifa olarak, sıhhat olarak bir insan meşru, helal olan yolları sonuna kadar denemesi ve helal yollarla tedaviye bakması lazım. Helal yollarla eğer tedavi bulamadıysa bu şekilde efendim dinimizce helal olmayan ancak tabip yani tıp olarak sağlıkta kullanılacak zaruret miktarı femen uztura gayre ba'in ve la adin fela isme aleyh. Gerçi bu ayetten iktibas edilmiyor ama yani bir insan burada sağlık açısından ancak olmazsa olmaz bunu kullanacak. Hakikaten kullanıldığı zaman da efendim bu mesela yılanın zehiri ya, akrebin zehiri efendim panzehir olarak kullanılıyor. Yani efendim panzehir yani zehirin karşılığı demektir. Yani çivi çiviyi söker meselesi, zehiri zehirle öldürüyor. Düşmanı düşmanla kırdırıyor misali. Burada da böyle bir meseleler yani sağlık açısından bunlar olabiliyor. Yani tedavi amaçlı bunlar efendim bundan başka bir çözümü yoksa bir kuzudan mesela hani bulunabilir. Çok rahat bir şekilde bulunabilir. O zaman onu helali kullanmak lazım. Ama yok. Ancak bu nesneyi kullanmak lazım. Ve başka da hani muadili, alternatifi yoksa ez-zaruratü bul masurat kaidesince zaruretlere hüküm bina edilir. Allah şifalar versin.
Amin. Allah razı olsun. Kıymetli hocam, farklı bir soru gelmiş. İslam devletinin bazı